Herkese merhabalar, ben Buse. 2025 yılında Yeditepe Üniversitesi'nde %100 burslu ve %100 İngilizce fizyoterapi ve rehabilitasyon programından mezun oldum. Dolayısıyla bu videoyu yeni mezun bir fizyoterapist olarak siz YKS'ye yeni girmiş olan, hatta bu sene tercih yapabilecek olan adaylara bölümümü tanıtmak, mesleğimi tanıtmak için geldim. O zaman çok uzatmadan videoya başlayabiliriz. Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü nasıl bir programdır? Bundan bahsetmek istiyorum. Bu bölüm 4 yıllık bir lisans programıdır ve bu lisans programı genellikle Sağlık Bilimleri Fakültesine bağlı olabilirken bazı üniversitelerde ülkemizde kendi bölümlerini Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Fakültesine bağlı olarak kurmuşlardır. Fizyoterapist kimdir? Fizyoterapistler sağlıklı bireylerle veya rahatsızlığı olan bireylerle çalışabilirler. Sağlık profesyonelleridir. Peki hasta bireylere, rahatsızlığı olan bireylere nasıl örnek verebilirim? Yoğun bakım, kalp cerrahisi sonrasında veya herhangi bir bronşit, KOAH gibi, zatürre gibi rahatsızlıkları olan hastalarda, akciğer rahatsızlıklarında, temporomandibüler eklem dediğimiz çene eklemi rahatsızlıklarında, göz egzersizleriyle beraber göz rehabilitasyonunda, bütün kasları içeren ortopedik rehabilitasyon, kas iskelet sisteminde, kırık çıkık gibi veya kardiyopulmoner ilk saydığım kalp, akciğer rahatsızlıklarında, pediatrik rehabilitasyonda çocuklarda, sporcularda, bu sporcular hem sağlıklı bireyler olabilir hem kas iskelet sistemi yaralanması olmuş olan bireyler olabilir. Nörolojik rehabilitasyon, beyin ameliyatı, beyin operasyonu geçiren herhangi bir rahatsızlığı olan bireylerde veya omurga rahatsızlıklarında görev alan sağlık profesyonelleridir. İlaçsız, egzersizle veya manuel terapi veya elektroterapi gibi tekniklerle tedavi olmayı, tedavi bulmayı, rehabilite etmeyi hedefleyen meslek grubudur. Ve bölümümüzde diş hekimleriyle, hekimlerle, odyologlarla, dil konuşma terapistleriyle, diyetisyenlerle, psikologlarla özellikle çok çeşitli iletişimlerimiz oluyor. Dolayısıyla mesleğimiz çok multidisipliner bir meslek ve tabii ki de her bölümde olduğu gibi diğer disiplinlerle beraber çalışıldığı zaman daha iyi bir çözüm vermiş oluyor sizlere. Şimdi size mesleğimizin zorluklarından bahsetmek istiyorum. Birinci zorluk, resmen tıp öğrencileri gibi yoğun bir ezber gerekiyor. Anatomiyi detaylı bilmek gerekiyor. Çünkü sizin mesleğiniz tamamen anatomi üzerine kurulu. Eğer insanın kasının nerede olduğunu, hangi kasın neyi çalıştırdığını bilmezseniz, hangi organın nerede olduğunu bilmezseniz veya organların çalışma sistemini bilmezseniz, yani anatomi ve fizyoloji bilmezseniz maalesef mesleği iyi bir şekilde, doğru bir şekilde icra edemezsiniz. Dolayısıyla çok detaylı bir anatomi, fizyoloji bilgisi, patoloji bilgisine ihtiyacımız var. Ve aynı zamanda bu hastalıkların ortopedi, romatoloji, dahiliye, nöroloji gibi derslerin rehabilitasyon kısmını da çok iyi bilmeniz gerekiyor ki hastalara tedavi uygulayabilirsiniz. Aynı zamanda detaylı klinik uygulamalar gerekiyor. Ama en en güzel şey duygusal manevi tatmin olayı. Çünkü siz bir hastayı, hastalar için konuşuyorum. Tabii ki de sağlıklı bireylerle de çalışabilirsiniz. Ama hastalar için özellikle onların iyileştiğini görmek, mesela yürüyemeyen birini yürütmek, Kalp rahatsızlığı çeken birini rahatlatmak, kas ağrısı çeken birinin ağrılarını azaltmak, muhteşem bir duygusal manevi tatmini var. Siz fizyoterapist olarak hem değerlendirirsiniz, kas nerede, neden ağrı çekmiş, hangi noktası yırtılmış, nasıl olmuş, bu raporu incelersiniz. Sonrasında ona yönelik hangi egzersizleri yapmaktan kaçınması lazım, neleri yapması lazım veya nasıl geçirilebilir gibi detaylı bir program hazırlarsınız. Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü 4 yıl süren bir eğitimi içerir ve bu 4 yıl boyunca detaylı tıbbi dersler alırsınız ve aynı zamanda mesleğe yönelik dersler alırsınız. Peki bu dersler nelerdir? Birlikte bakalım. Özellikle birinci sınıftayken anatomi dediğimiz birinci ve ikinci anatomi, ileri anatomi ve birinci anatomi dediğimiz insan vücudunu tanımaya yönelik dersler alırsınız. Daha sonrasında normal motor gelişim dediğimiz kişinin bebeklikten büyüyene kadar, çocukluktan büyüyene kadar vücudundaki gelişmeler, refleksleri öğrenmiş olursunuz. Psikoloji dersi alırsınız, mikrobiyoloji dersi alırsınız, psikososyal rehabilitasyon, fizyoloji, biyomekanik gibi bazı temel dersler alırsınız. Aynı zamanda fizyoterapi ve rehabilitasyon mesleğine giriş gibi sizi mesleğe hazırlayacak dersler görürsünüz. İkinci sınıfta ise daha çok tıbbi dersler görürsünüz ve çok detaylı tıbbi derslerdir bunlar. Neler? Nöroloji ve nöroşirurji, ortopedi ve travmatoloji, dahiliye, romatoloji, radyoloji, nöroanatomi, patoloji, farmakoloji gibi detaylı tıbbi dersler görürsünüz. Ardından kendi mesleğimize giriş yapmanın detaylandırmak, hani mesleğimize daha çok gelişmek adına fizyoterapide ölçme ve değerlendirme dersi görürüz. Bu ders kişinin hasta birey geldiği zaman size özellikle kas iskelet sistemi rahatsızlıklarında hastalığını anlayabilmemiz için yaptığımız bir şeydir. Mesela kolunu ne kadar kaldırabiliyor, açısı nedir, kaç derecede sıkıntısı var, hangi kas zedelenmiş olabilir, bunları anlamamızı sağlayan bir derstir. Daha sonrasında manipülatif tedavi dediğimiz 1 ve 2 olarak ayrılıyor. Bu derste manuel terapi, yani elimizle yaptığımız tedavileri içeren bir derstir. Ve aynı zamanda elektroterapi 1-2, yani hastanelerde özellikle görürsünüz TENS cihazları veya ESWT, shockwave therapy, ultrason veya infraruj gibi dediğimiz infrared ışığıyla beraber tedavileri öğrenmiş olursunuz. Yani cihazlarla beraber elektronik tedavi görmüş olursunuz. Aynı zamanda fonksiyonel anatomi ve kinezyoloji dediğimizde dersi de detaylı olarak görürüz. Egzersiz fizyolojisiyle beraber ve tedavi hareketlerine temel egzersiz bilimlerini görmüş oluruz. Sonrasında 3. yılda artık genellikle en zorlanılan yıllardan bir tanesi 3. sınıfta. Yani bizim üniversitemizde en azından 3. sınıf zorlayıcıdır. Bu 3. sınıfta ise 2. sınıfta gördüğünüz tıbbi, ortopedi, nöroloji, dahiliye gibi hastalıkların tedavisini öğrenirsiniz. Mesela nörofizyolojik yaklaşımlar dediğimiz PNF olarak da birincisi adlandırılan dersle beraber felç, inme geçirmiş bireylerin tedavisini öğrenebilirsiniz. Nasıl yapılacağını öğrenebilirsiniz, rehabilitasyonunu öğrenirsiniz. Ortez ve protez kullanan bireyler için hangi ortez doğrudur, hangisi değildir veya nasıl kullanılmalı, nasıl bir egzersizle bunu yönetebilirsiniz gibi rehabilitasyonu öğrenirsiniz. Kardiyopulmoner, yani kalp sağlığı ve oksijen, akciğer sağlığı, nefes alıp verme sıkıntısı olan bireyler, KOAH olan bireyler gibi bronşit olan bireylerin, yani genel bu kalp Kalp sıkıntısı, akciğer sıkıntısı olan bireylerin, solunum sistemi sıkıntısı olan bireylerin tedavisini öğrenirsiniz. Pediatrik rehabilitasyon, çocuklarda, bebeklerde onların tedavisini öğrenmiş olursunuz. Ortopedik sıkıntılar, nörolojik sıkıntılar veya herhangi bir sıkıntısı olan pediatrik, yani çocuklara yönelik tedavileri öğrenmiş olursunuz. Ortopedik rehabilitasyon ise genellikle daha çok bilinen bir bölüm. Kas iskelet sistemi yaralanmaları olan bireylerin, mesela kırık, çıkık veya tendon yaralanmaları, lif yaralanmaları, kas yaralanmaları, kas yırtıkları gibi problemlerin tedavisini öğrenirsiniz. Daha sonrasında sporcularla ilgili tedaviler öğrenirsiniz. Spor rehabilitasyonu, spor fizyoterapisi, sporcu bireylerin tedavisine yönelik veya onların yaşam kalitesini artırmaya yönelik tedaviler görürsünüz. Fizyoterapide özel konular, kadın sağlığı veya romatolojik hastalıklar gibi bazı detaylı hastalıklarda tedavi öğrenmiş olursunuz. Bölümümüzde 2. sınıfın yazında, 3. sınıfın yazında ve 4. sınıfta tamamen staja çıkarsınız. Dolayısıyla çok fazla pratik içeren bir bölümdür. Hem pratik hem teorik bilgileri birbiriyle harmanlayarak, pekiştirerek yapılması gereken, öğrenilmesi gereken bir bölümdür. 4. yıla geçiyorum, son yıl. Son yıl tüm yıl boyunca staja geçmekle, staj yapmakla geçer. Ve genellikle her üniversitede değişiyor olabilir fakat en azından Yeditepe Üniversitesi'nde 3 gün boyunca staja çıkılır, diğer 2 gün boyunca da dersler alınır. Ama genellikle son yıl ders almak yerine staja çıkmakla geçer. 4. sınıfta ise daha çok makale yazmaya, tez yazılır genellikle bizim bölümümüzde. Yani çoğu üniversite tezli bir programdır. Ve bu tez yazarken de sağlık bilimlerinde araştırma yöntemleri, makaleleri öğrenmek, nasıl araştırma yapılır, ne yapılır, fizyoterapide bir hasta geldi, vaka çözümlemesi, onu nasıl tedavi edersiniz gibi çözümleri bulmaya yönelik dersler alırsınız. Aynı zamanda seminer dersleriyle beraber sizler sunum hazırlayıp hasta vaka çözümlemesi sunumları yaparsınız. Aynı zamanda biyoistatistik gibi dediğim gibi araştırmaya yönelik dersler verilir. Ön lisans yani 2 yıllık fizyoterapi bölümüyle 4 yıllık fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünün farkları nelerdir? Fizyoterapistler 4 yıllık bölümü bitirdiğiniz zaman sahip olduğunuz meslek unvanıdır. Fakat 2 yıllık mezun olduğunuz zaman fizyoterapi teknikeri olarak geçiyor. Ve fizyoterapi teknikleri daha çok elektroterapi dediğimiz o cihazları uygulama yapan veya fizyoterapistin yönlendirmesi doğrultusunda tedaviyi gerçekleştiren 2 yıllık meslek gruplarıdır. Fakat fizyoterapistler kendileri manuel terapi yapma yetkisi olan, egzersizleri verebilen veya elektroterapi uygulamalarının hepsini uygulayabilen, tam kapsamlı klinik karar verebilen meslek gruplarıdır aslında, meslek grubudur aslında. Dolayısıyla temel fark olarak aralarındaki fark budur. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir önceki videolarımı izlediyseniz veya göz gezdirdiyseniz görmüşsünüzdür. Ben fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünde okurken 2 kez Erasmus yaptım. Erasmus programını mutlaka duymuşsunuzdur. Yurt dışında eğitim alma veya mesleğinizi icra etme, staj yapmak olarak adlandırılıyor. Ben 2 kez yapmıştım. Biri Hollanda'da Erasmus öğrenim hareketliliği, yani Hollanda'daki bir üniversitede fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünü 6 ay boyunca okudum. Ve aynı zamanda Almanya'da da Erasmus staj programıyla 3 ay boyunca, 2,5 ay boyunca Almanya'da bir klinikte fizyoterapist olarak çalıştım, staj yaptım.
Dolayısıyla sizin seçtiğiniz üniversitelerde genellikle çoğu üniversitede bu yan dal, çift anadal ve Erasmus programları oluyor anlaşmalarına bağlı olarak. Sizler de kendiniz yurt dışında eğitim alıp, yurt dışında pratik yaparak mesleğinizi dünya gözüyle, farklı kültürlerin gözüyle öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla kendinizi sadece Türkçe veya İngilizce eğitim almak konusunda düşünüyorsanız, yani arada kalmış bir pozisyonda buluyorsanız kendinizi, eğer yurt dışında staj yapmak, yurt dışında eğitim görmek, yurt dışında hayatınızı devam ettirmek veya çalışmak, staj yapmak, yüksek lisans yapmayı düşünüyorsanız İngilizce eğitim almanız sizin için çok büyük bir artıya sahip olacaktır. Aynı zamanda bölümümüz tezli bir program olduğu için bölümü bitirdikten sonra son sınıfta bir lisans tezi hazırlamanız gerekiyor. Bir çalışma, bir proje hazırlamanız gerekiyor. Ve bu tez için genellikle makaleler yabancı dilde olduğu için, İngilizce'de olduğu için araştırma sistemlerinde araştırıp okuyabilmeniz, literatürü daha iyi anlayabilmeniz için İngilizce bilginizin iyi olması gerekiyor. Dolayısıyla eğer bölüm İngilizce okursanız bu tip konularda size çok yüksek artılar olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla eğer siz de bu bölümü istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Başka bir sorunuz daha olursa çekinmeden tabii ki de yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Umarım güzel bir şekilde anlatabilmişimdir sizlere bölümümü, mesleğimi. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman yorumlara yazabilirsiniz. Bu sene tercih yapacak olan bütün adaylara bol şans ve istedikleri tüm bölümlerin, tüm her şeyin gerçek olmasını diliyorum. Umarım emeklerinizin karşılığını alırsınız. İstediğiniz bölümlere yerleşirsiniz. Bol şans diliyorum şimdiden.